Hangisi senin dolabında canım?
Kapıdan giriyorsun, hemen sola dönüyorsun. Tam karşındaki gri dolap üstte, köşede yani.
Tamam, ben alıp hemen geliyorum. Kimse var mı içeride? Kimse var mı? Geliyorum bak.
Barış, ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben bir hayvanım. Tamam mı? Yani ben gerçekten bir hayvanım. Yani bir bok yedim ve
Hepimizin başına çok büyük bela oldu.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Ne izliyorsun bakayım sen? Hı?
Hiç. Bir şey izlemiyorum.
Ver bakayım. Ben de izleyeceğim.
Ya boş ver ya, tadımızı kaçıracak şeyler.
Ben de izledim hadi.
Tamam. Bak.
Yani sonuçta senle ben, yani biz ayrılmaz ikiliyiz. Yani şeyiz biz ya, Batman ve Robin. <laughs> Hatırlıyor musun ilk izlediğimizde ne kadar tartışmıştık? Kim Batman olacak, kim Robin olacak? <laughs> Açıkçası sen Batman olabilirsin. Yani ben Robin olmaya razıyım. Sadece bana sırtını dönme.
Kerem. Gelebilir misin?
Ne oldu?
Ben Barış'ın yerini biliyorum. Yani bilmek istersin diye düşündüm ama. Aslında senin yazdığın mesajı gördüm. Üzüldüm biraz. Elimden bir şey geliyorsa yapmaya hazırım yani.
Tamam. Sağ ol.
Gerçekten Batman mı olmak istemiştin?
<laughs> Hem de bayağı. Ama her şey değişti tabii. Çığırından çıktı hatta. Sen de farkında değil misin?
Farkındayım tabii ki. Ama Kerem hiçbir şeyin farkında değil.
Aynen öyle.
Biraz yalnız konuşabilir miyiz?
Sen ispiyonladın değil mi?
Evet. Kerem ne kadar üzüldüğünün farkında değil misin?
Ağrın var mı?
Ne işte, hareket edince biraz.
Bana çok kızgın mısın?
Ben bu olanlar için değil, senin yaptıkların için kızgınım. Ne oldu Kerem? Daha ne kadar zorlayacaksın? Daha ne kadar insanların canını yakacaksın? Ne güzel gidiyorduk, ne değişti? Neden eski Kerem geri döndü? Ben senden bunların cevabını istiyorum. Ha, cevap vermeyeceksen zaten konuşmamızın hiçbir anlamı yok. Tamam. Konuşmadan oturalım böyle.
Bak Barış. Gerçekten çok özür dilerim.
Bunların hepsi senin yüzünden oluyor biliyorsun değil mi?
Hı, evet.
Ama sen hiç merak etme tatlım. Sen ne yaparsan yap Kerem'le Barış tekrar birbirlerine sarılacaklar onlar.
Cem Hoca seni sordu.
Ne dedin?
Bileğini burktu dedim. Büyük ihtimalle maçta oynayamayacak.
Tam zamanıydı işte.
Değil mi?
Abi Aksel'e gününü gösterecektik ya.
Aksel kim?
Kardeşini çok iyi takip ediyorsun sen. Geçen sene dilimde tüy bitti anlatmaktan sana.
Doğrudur.
Hani maçın son dakikalarıydı. Tam basket atacaktım. Beni engelledi. İşte son sayı atamadım, yenildik.
Sana bir laf sokmuştu.
Neyse ne. Neyse. Bak gördüğün gibi gayet iyiyim. İstersen gidebilirsin artık.
Peki. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Peki ne dedi sana? Yani özür diledi biliyorum ama başka ne söyledi?
Konuştuk işte. Daha doğrusu ben konuştum. O beni dinledi.
Benim yüzümden bozulmadı değil mi aranız?
Ne alakası var canım?
Yani ben çok söylendim, üstüne gittim falan.
Yok, alakası yok, emin ol.
Ya ben biliyorum seni Kerem'e karşı doldurdum. Yani istemeden oldu tabii ama.
Yok. Yani seninle hiçbir şey yok yani seninle alakalı, emin ol. Barışırız zaten bir süre sonra.
Eminsin değil mi?
Evet yani biraz burnu sürtsün bizimkinin, aklı başına gelsin. Gerisi kolay.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Tamam.
Gayet iyiyim. Hadi git sen.
Tamam giderim. Hadi dikkat et kendine.
Tamam. Evet. Hadi görüşürüz.
İstersen dışarı çıkalım. Hı?
Evet.
Konuşmak istemiyorsun biliyorum ama ya. Bak yalnız değilsin biliyorsun değil mi? Ben varım, ailem var yanında.
Ailem. Tabii. Sana baban nasıl sesleniyor?
Bilmem.
Yani nasıl çağırıyor seni?
Ha. Aşkım kızım der, canım der, bir tanem der.
Ya.
Benim annemle babam bana sadece Kerem der. Kerem git. Kerem gel. Kerem dur. Yani bir kez olsun bana çocuğum, oğlum, evladım demediler. Bir gün babama sordum. Yani baba dedim, neden? Bir kere olsun oğlum de, çocuğum de, evladım de, bir şey de. Bana cevabı neydi biliyor musun? Bana öyle şeyler samimi gelmiyor. Kusura bakma. Düşün. Yani çocuğuna sadece ismiyle hitap ediyorsun. Çünkü evladım demeyi samimi bulmuyor. Benim de böyle bir ailem var işte.
Yani bizimkilerin de başka arızaları var. Seni rahatlatır mı bilmiyorum ama ben her zaman yanında olacağım senin. Hiçbir yere gitmeye niyetim yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.